Sigortalı güveni odaklı ve kurumsal bir yapıyı gündemimize getiriyor olması lazım. Önerilecek her yeni yapı teklifinin. Sadece satış anında değil, öncesinde bilgilendirme safhasında da biz dijital imkanların önemine vurgu yapmak istiyoruz. Ve müşteri ilişkisinin devamı burada çok önemli. CRM gibi önemli uygulamaların artık gündemimize gelmesi ve girmesi lazım. Bütün faaliyetlerimizin merkezinde sigortalıların memnuniyeti, onların haklarının tam olarak korunduğunun teminatını görmemiz gerekiyor. Ancak bu sayede bütün paydaşlar dijitalleşme sürecinden kazanarak çıkabilecekler. Sürekli eğitim platformlarının hayata geçirilmesi bizim için oldukça önemli bir konu.